Manevi farkındalık kampımızda bugün yine önemli bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ahiret inancından konuşacağız. Bize sıkça gelen sorulardan bir tanesi, ölümü düşünmek, ahireti düşünmek, kıyameti düşünmek insanda kaygı ve endişeye yol açmaz mı? Hayır. Tam tersi. Aidiyet duygusunu hissettirir. Çünkü bizim bir sahibimiz var, yaratıcımız var, yoktan var edenimiz var, her şeyin sahibi olan Yüce Allah var. Günümüzde kimi insanlar aidiyet duygusunu doğru yerde aramadığı için bir gruba, bir partiye, bir fanatik futbol takımına veya bir memlekete, bir yerlere ait olmaktan kendisine güç alarak ne büyük hatalar yapılmıyor mu? Birinin selamıyla, birinin kartıyla, birinin referansıyla hayata sarılanlar büyük kul haklarına ve hatalar içerisine girmiyorlar mı? İşte bir insanın inanç sistemi doğru olmadıkça hata yapmaya devam eder. İşte o inanç sistemi içerisinde de adalet duygusunu ayakta tutan en önemli inanç ahiret inancıdır. Çünkü herkes ahiret gününde en detaylı bir şekilde herkesten hakkını alacaktır. Hatta boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan bile. İşte bu sebeple dünyadayken hiçbir şeyi çok fazla kafaya takmaya, can sıkmaya, moral bozmaya, hayattan kopmaya, yaşamı tatsızlaştırmaya veya değersizleştirmeye hiç gerek yok. Çünkü Allah var, Allah inancı var, ahiret var. Ahiret gününde de her insanın hakkını alacağı var. İşte bu sebeple özellikle gençlerde var olan varoluşsal krizlerin arka planında ahiret anlayışının yeterli derecede olgunlaşmamasını görebiliriz. Bugün keşke ahiretle ilgili daha fazla çalışmalar yapılsa. Daha fazla videolar, animasyonlar, bu konudaki var olan ayetlerden, hadislerden çok daha fazla çıkarım ve anlam dünyaları oluşturulsa ve kişilerin zihinleri sağlıklı bir şekilde işlenerek bir anlamda geleceklerindeki tüm planlarında ahireti hiç unutmadan net bir şekilde hafızalarında adeta bir mihenk taşı gibi tutarak tüm hayatlarını planlamaları her insanın menfaati icabıdır. Ve burada baktığımızda Kişinin ahiret inancı muhteşem bir denge kaynağıdır. Muhteşem bir huzur kaynağıdır. Ve asla kaygı kaynağı değildir. Kim için? Doğruları yapmaya çalışan için. Tabii ki yanlışı yapanlar korksunlar. Çünkü yarın ahiret günündeki mahkeme zerre kadar hayrın ve şerrin ihmal edilmeyeceği bir mahkeme olarak bizleri bekliyor. İşte bu sebeple ahiret inancı iyiler için, doğrular için güzel bir yaşam ortaya koyarken hatalı ve yanlışlar <laughs> için de çok zor bir sürecin beklediğini adeta haber vermektedir. İşte bu sebeple her Müslüman havf ve reca, yani bir korku, endişe, kaygı ama aynı zamanda bir umut, bir heyecan, bir coşku, bir sevinç. Neden? Çünkü Allah'a kavuşmak var. Geçmişlerine kavuşmak var. Cennete ulaşabilenler orada tüm aile büyükleriyle, tüm sevdikleriyle, dünyada belki merak edip göremediği birçok insanla karşı karşıya gelecek. Dolayısıyla vefat eden büyük alimlerden bir tanesi bir zatın rüyasına girdiğinde öyle haber gelmişti ki şu anda dünyadayken kitaplarını okuduğum, ilim elde ettiğim birçok alimin bizzat kendisiyle görüşme, muhabbet etme ortamını yakalamam dolayısıyla çok mutluyum diye böyle bir ifade vardı. Çünkü Allah-u Alem kabir hayatı bir bekleme salonu gibidir ve orada kimileri için cennet bahçesi haline dönüşürken o kabir kimileri için cehennem çukuru haline de dönüşme riski taşımaktadır. İşte bu sebeple hani diyoruz ya teknoloji çok gelişti, teknoloji şöyle gelişti, görüntüleme cihazları, dinleme cihazları, hani dinlesinler ya kabri, hani dinlesinler ya sorgu sual meleklerini, hani ulaşsınlar ya cinler alemine veya farklı alemlere. İşte değerli dostlar, teknoloji evet gelişiyor, hızla ilerliyor ama öyle bahsedildiği gibi de her şeyi kuşatacak bir teknolojinin ortaya çıkma ihtimali yok. Çünkü o tüm sistemleri yaratan Yüce Allah'ın yarattıklarının teknoloji üstü bir geçerliliği var. Bugün güneşe güncelleme geliyor mu? Bugün aya, bugün rüzgara, bugün toprağa güncelleme geliyor mu? Yani o toprağa dikenli bırakırsanız diken büyütüyor.
Ama sebze meyve ekerseniz sebze meyve veriyor. Bakını verir, bakım yaparsanız daha güzel veriyor. Bakım yapmazsanız, şartlarını, neden sonuç ilişkilerini yerine getirmezseniz ona göre bir karşılık alıyorsunuz. Yani Yüce Allahu Teala'nın yaratmış olduğu muhteşem dünyada inanç sistemleri bağlamında özellikle adalet ve liyakati beslemesi sebebiyle ahiret inancı olmazsa olmazdır. Ve burada da kula düşen görev çaba ve gayrettir değerli dostlar. Çünkü hiçbir insan dört dörtlük olamaz. İnsan beşerdir, şaşar. Bundan kaçırmak imkansız. Peki önemli olan şey ne? Günahlarda, hatalarda, yanlışlarda ısrar etmemek. Yani yanlışta süreklilik hatasına düşmemek. Çünkü değerli dostlar, bir insanı yanlış yapmak değil, peş peşe zincirleme yanlışlar, hatalar yapmak mahveder ve hem dünyasını hem ahiret hayatını tehlikeye atar. İşte bu sebeple ahiret inancı kişinin anlamlandırma dünyasına göre hayatında çok büyük güzelliklere vesile olabilir mi? Evet, kesinlikle olabilir. Aynı zamanda doğru anlamlandırmadığında çok büyük yanlışlara da sebep olabilir mi? Evet. Çünkü eğer kişinin ahiret inancı zayıfsa o zaman aceleci bir varlık olan insan en yakın olana meyleder. Çünkü Kur'an ifadeyle Estağfirullah ve kânel insânu acûlâ. İnsan aceleci bir varlıktır. Dolayısıyla şuradaki gördüğünü daha ileriye tercih etmeye nefis insanı adeta zorlar. Dolayısıyla burada küçük bir menfaat bazen cennet nimetini adeta kaçırmasına sebebiyet verir. Aynı zamanda cehennemle karşı karşıya kalmasını da adeta tetikler. İşte bu sebeple insanın doğru anlamlandırması ve inanç duygusunu, inanç nöronlarını geliştirmesi olağanüstü önemli. Yani ne demek? İleride beynimizin detaylarından bahsedeceğiz ama konu bağlamında söylemekte fayda var. Bizim hangi düşünce ve duygudan ne kadar etkileneceğimize o düşünce ve duygunun olduğu nörondaki enerji karar veriyor. Yani burada da bir enerji sistemi var. Hayatta her alanda bir enerji kavgası, enerji menfaati paylaşımı noktasında mücadele olduğu gibi. Beynimizde de böyle bir mücadele var ve biz hangi nöronumuzun enerjisini yükseltiyorsak hayata oradan bakmak zorundayız. Hocam zorunda değilim, bizim dememizle değil ki o.
Öfke duygusunu bir insan sürekli besliyorsa öfkeli olup çıkar. Ve öfkelendiğinde kontrolünü kaybetmeye başlar. Veya üzüntü veya şehvet veya menfaat, para, farklı duygular ifade edebiliriz. Çünkü her insan güçlü olan nöronundan hayata bakmak zorunda kalır. Ve kendi elleriyle ilgili nöronu güçlendirdiği için de tüm yaptıklarından birebir sorumludur. İşte bu sebeple inanç nöronunu güçlendirenler, ahiret duygusunu güçlendirenler, dünyada yaptıklarının ölüm sonrası sonsuz hayatında karşısına çıkacağını ve o karşısına çıkan şeylerin de bir anlamda sonsuz hayatını belirleyeceğini bilmek değil, inanmak da değil, inanç nöronunu güçlendirerek hayatında bir etki haline dönüştürebiliyorsa kişi, işte o zaman kazananlardan olacaktır. İşte onun için manevi farkındalık kampımız vesilesiyle zihinlerde inançla ilgili farkındalık enerjisini yükseltmeye gayret ediyoruz. Bu enerjiyi yükseltebilirsek nefsimize, şeytana ve kötülüklere dur diyebiliriz. Yoksa biz içimizde bazı bilgileri bilsek de vızır vızır yanlışlar geçer gider. Hatta yanlışlar yapmaya başlarız. Sonrasında da mazeretler bulmaya çalışırız. Sisteme suç atarız, komploculara suç atarız. Şundan oldu, böyle oldu. Hiçbir mazeret korumanın veya kişinin o yanlıştan uzak durmasının değerine sahip değildir. Bahane de belki üretmeyi seviyoruz ama bahaneler bizi kurtaracak mı? Orası da ciddi bir tartışma veya düşünme alanı. İşte bu sebeple değerli dostlar, ahiret inancının mutlaka hayatımızda o enerjinin beynimizdeki ilgili nöronda güçlü olması gerekiyor. Güçlü olması için bu konuda sürekli düşünmemiz, sürekli okumalar yapmamız, sürekli araştırmalar yapmamız, bu konudaki ayetleri tefsirleriyle detaylı bir şekilde anlamaya çalışmak, bu konudaki hadis-i şerifleri detaylarıyla, yorumlarıyla anlamaya çalışmak ve ahiret inancıyla günümüzdeki yaşam biçimi arasında bağlantılar kurmak, hesap kitap yaparken, plan, programlama yaparken ahiret inancını hayatımızın adeta bakış açısını düzelten ve dengeleyen bir mihenk taşı gibi günlük hayatımıza sokmak zorundayız. Çünkü kaçamayacağımız bir yer ahiret, yaşayacağımızın kesin olan bir yer ahiret ve nihayetinde herkes ne ederse kendi kendine Bu sebeple de aslında bir insanın kendine yaptığı iyiliği kimse yapamaz. Bir insanın kendine yaptığı kötülüğü de dünya alem bir araya gelse yapamaz. Çünkü dünya alem bir araya gelse en fazla bir insanın canını alabilir. Ama sonsuzluk dediğimiz şey ruh ölümsüz olduğu için bu hayat onun için sonsuza kadar devam eder. Mağdursa o hakkını alarak ahiret gününde de onun için o mağduriyet adeta bir kazanıma dönüşür. İnşallah üç aylarımızın da en güzel şekilde kazanımlara dönüşmesi için manevi farkındalık kampımızda hem videolarımızda hem de bahsettiğimiz konuları inceleyerek, araştırarak, not alarak, üzerine biraz düşünce ve duygularımızla zihin yorarak ilerlersek çok daha fazla bir fayda elde etmiş oluruz. Dolayısıyla manevi farkındalık kampımız bizler için çok daha faydalı bir hale dönüşür. Farklı bir videomuzda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalınız.